İyi günler. İsmim Serap Çukadar. Ankara'da yaşıyorum. 47 yaşındayım. Şikayetim kronik kabızlıktı. Aldığım düzensiz antibiyotiklere ve strese bağlı flora bozukluğu olduğu söylenildi. Ceyhun Hocam'la Mustafa Hocam'ı internet sitesinde gördüm. Buraya geldim. Birçok tetkik istedi. Gelişigüzel tedaviye başlamadı. Detaylı bir araştırma sonrası hep birlikte tedaviye başladık. Buraya geldiğim zaman psikolojim çok bozuktu. Nefes almak bile istemiyordum. Yaşamaktan hiçbir şekilde zevk almıyordum. Ama hocalarımın ve burada çalışanların desteğiyle, verdikleri emekle bugün çok şükür, çok mutluyum, çok huzurluyum. Herkesin buraya gelip buradan faydalanmasını tavsiye ediyorum. Burada çalışan hocalarımdan biri bu dünyada hiçbir verilen emeğin karşılıksız kalmayacağını söyledi. Çok şükür çok doğru bir sözmüş. Emeklerim boşa gitmedi. Bugünkü gülüşümü onlara borçluyum.